Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik suyla birlikte iki renkli kek yapacağım kek kalıbında. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere kasemde dört tane yumurtamı kırdım. bir buçuk su bardağı dolusu toz şeker lazım. Ben bir bardağını koydum görmeniz açısından. bir su bardağı dolusu içme suyu, bir su bardağı dolusu sıvı yağ, üç su bardağı dolusu un lazım arkadaşlar. Ben bir tanesini koydum. Ve de bir tane kabartma tozu ve vanilya şekeri lazım arkadaşlar. Bir de iki renkli dediğim gibi kekimiz. E, sonrasında da bir yemek kaşığı dolusu kakao lazım arkadaşlar. Bunu zaten tekrar göstereceğim. Şimdi hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar başlamadan önce kek kalıbımı önce katı yağla böyle güzelce her tarafını sürdüm. Şimdi hemen kalıbımı buzdolabına koyacağım. Ondan sonra malzemelerimi karıştırmaya başlayacağım. Arkadaşlar başlayalım inşallah. Kalıbımızı yağladık, buzdolabına koyduk. Ben kasemin içerisine dört tane yumurtamı koydum gördüğünüz gibi. Şimdi bir buçuk su bardağı toz şekerimi koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birini koydum arkadaşlar. Şimdi öbür yarımını koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam arkadaşlar. Şimdi ikisini bir çırpayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi suyunu koyuyorum. Bir su bardağı dolu suyumuzu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi normal içme suyu. Gerçekten e, pastamız çok güzel yumuşacık olacak arkadaşlar. Ve uzun sürede e, bayatlamayan bir pasta olacak. Şimdi yağımı koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir su bardağı dolusu olur. Birazcık eksik de olabilir. Ben azıcık eksik koydum arkadaşlar. Şimdi tekrar sıvılarımı karıştırayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğümüz gibi yumurtamız, şekerimiz, sıvılarımızı koyduk. Köpük köpük oldu üzeri gördüğünüz gibi. üç su bardağı unumu da arkadaşlar şöyle eledim. Şu şekilde. Şimdi artık onu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. üç su bardağı e, unumu elemiş oldum arkadaşlar. Koydum. Şimdi vanilya şekeri ve kabartma tozunu koyacağım. Arkadaşlar unumu koydum. Şimdi bir kabartma tozu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve de bir tane vanilya şekerimi koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş karıştıracağım nasip olursa. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kek hamurum hazır. Kalıbımı şimdi buzdolaptan çıkardım. Artık kekimi dökeceğim nasip olursa.
Arkadaşlar döküyorum kalıbımı. Bismillahirrahmanirrahim. Kekimi kalıbımı döküyorum. Şöyle. Dibinde azıcık alıkoyacağım. Onu da bir yemek kaşığı kakaoyla birlikte karıştıracağım. O yüzden biraz renkli olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı kakaomu dediğim gibi kek hamurunun birazını alıkoydum. iki yemek kaşığı gibi veya üç yemek kaşığı gibi falan. Ayrıyeten e, ayarlamadım. Şöyle aynı kabın içerisinde karıştıracağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer çok koyu gelecek olursa çok az su ilave edebiliriz arkadaşlar. Bir bakayım, şimdilik iyi gibi. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. <clears throat> Rabbim bugünümüze aratmasın. Ben biraz kolumdan rahatsızım. O yüzden pek neşem yok. Yani kusura bakmayın, yansıtmak istemiyorum ama ağırlığım biraz çok. Rabbim artık şifa versin. Hem bizlere hem bütün hastalara inşallah. Şöyle arkadaşlar suyla inceltmedim çünkü güzel gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar kalıbımızı dökelim inşallah. Arkadaşlar şöyle kakaomu kek kalıbımın içerisine gezdireceğim. İki renkli olacak kekimiz. Bismillahirrahmanirrahim. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kakaomuzu üzerine döktükten sonra kaşığımın sapından biraz şöyle birbirini birazcık karıştırdım. Şöyle güzel bir değişik bir model oldu. Sade de bırakabilirsiniz. Fırınımı da yaktım. yüz yetmiş derece alt üst pişirmeli. Artık fırınımı gidebiliriz. Arkadaşlar kekimi fırına koydum. yüz yetmiş derece alt üst pişirmeli. Bakalım ne kadar sürecek. Bir göstermek istedim. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kekimiz kabarmalara doymuyor. Kabarıyor yani. Kalıbın dışını çıkmaya başladı. Yavaş yavaş tam yirmi beş dakika oldu. Bakalım daha ne kadar kalacak. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere kekimiz çok güzel kabardı, kızardı. Tam elli beş dakikadır fırında. Kürdan testi yaptım. Güzel olmuş. beş dakika daha kalsın. Ondan sonra fırınımı kapatacağım artık arkadaşlar. Arkadaşlarım şöyle yakından göstereceğim. Kekimiz çok güzel olmuş. Çok güzel kabarmış. Tam bir saat fırında kaldı arkadaşlarım. Şimdi çıkardım. Artık üzerine bir örtü örteceğim. Mutfak örtüsü. Ondan sonra da birazcık dursun. Hem çıkarmamız daha kolay olur arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar tekrar devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar pastamıza kalıptan çıkardım. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle gösterebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok rahattı çıktı arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel rahattı çıktı. Ben şu şekilde koydum. Şöyle üzerine şey yapacağım. Pudra şekeri yapacağım arkadaşlar. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz ama pudra şekerinden güzel olur arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik suyla birlikte iki renkli kek yaptık arkadaşlar. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Ben bir dilimini çıkardım sizlerin görmesi açısından. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Memleketim Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.